Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube eğitime hoş geldiniz. Bugün sizlere ne öğreteceğiz? YouTube'da nasıl kanalınız varsa kanalda logo, mesela kanalınızın adı Fatih Alparslan, sallıyorum, Fatih Yılmaz falan. Öyle arkadaşlar ve başı F harfi, yani bildiğiniz F yazıyor. Ona çözüm arkadaşlar, yani logoyu yapacağız şimdi. Arkadaşlar Chrome'a giriyorsunuz, yani Google'a girip resminizi, yani koyacağınız logonun adını yazıyorsunuz, tamam mı? Ben yazdım ve burada görsellere basıyorsunuz. Görsellere bastıktan sonra bekliyorum. Evet, burada bakın gördüğünüz gibi var. Bir sürü logo var. Bunu beğeniyorsunuz bir tane. Ben bunu beğendim. Evet, basalım. Hop, hadi bas artık. Heh, bastık. Sonra bunun fotoğrafını çekin arkadaşlar. Ben hemen çektim. Çektim mi? Hadi çek artık. Heh, çektim arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyoruz. Video çektiğiniz programa giriyorsunuz. Ya pardon, pardon, pardon. Çok özür dilerim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. YouTube Studio. YouTube Studio. Ya giriyorsunuz, indirip YouTube Studio'yu indirip giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar şöyle basıyorsunuz, şu logonuza basıyorsunuz. Sonra Google hesabınızı yönetin diyorsunuz. Ben mailim gözükmesin diye durdurup geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, girdikten sonra çektiğiniz fotoğrafı basıyorsunuz. Ve burada görüntüsünü ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Görüntüsünü ben ayarladım şu an. Bu görüntüsü güzel bence. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel. Bunu sonra kabul et diyorsunuz. Mailim gözükmesin diye ben bunu şey yapıyorum. Bu arada arkadaşlar Google hesabınızı yönetin dedikten sonra profil fotoğrafı var. Profil resmine basıyorsunuz, fotoğrafı ya çekiyorsunuz ya da seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra da seçiyorsunuz. Sonra bunu ayarlıyorsunuz görüntüsünü. Sonra da kabul ediyorsunuz. Mailim gözükmesin diye ben burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, ben değiştirdim ama şu an gelmedi. Gelir herhalde. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz.